Fanatik. Galatasaray'da, Fenerbahçe derbileri için zafer provaları. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, ligdeki altı maçlık galibiyet serisini Fenerbahçe deplasmanında yedi maça çıkarmaya kararlı. Florya'da taktik provalara başlayan başarılı çalıştırıcı, tüm planlarını zafer üzerine kurguluyor. Hem takımının son durumunu göz önünde bulunduran hem de Fenerbahçe'nin artı ve eksi yönlerini ekibiyle birlikte analiz eden Buruk, kadroda birkaç farklı deneme yaptı. Her formülü deniyor. Özellikle ileri uçta Gomis, Barış ve Icardi alternatiflerini kullanan Okan Hoca'nın, hem kanatlarda hem orta sahada hem de beklerde sürpriz yapmaya hazırlandığı belirtiliyor. Cimbom'un dünkü idmanında ilk olarak Gomis'i önde oynatan Buruk, forvet arkasında Kerem, Mertens ve Barış'ı deneyip, Rashica'yı kesti. Orta sahada Torreira ve Oliveira birlikte görev yaptı. Beklerde Boey ile Aanholt oynarken, savunmanın göbeğinde Nelson ile Abdülkerim, kalede de Muslera vardı. Rashica'nın on birde oynaması için, orta sahada Berkan'ın tercih edilmesi gerekiyor. Buruk, bu değişiklik üzerinde de denemeler yaptı. Offside taktiğine karşı. Fenerbahçe'nin savunmayı önde kurup offside taktiği yapması nedeniyle savunma arkasına sarkma planını da düşünen Okan Hoca, ileri uçta Gomis yerine Barış ve Mertens'i de denedi. Ayrıca Ankaragücü maçında yedek soyunan Kerem'in yine derbiye kulübede başlayıp, Barış'ın solda, Rashica'nın sağda, Berkan'ın da Torreira'nın yerine orta alanda oynaması ihtimali üzerinde duruldu. Sol bekte de formsuz Aanholt'un yerine idman maçının bir bölümünde Dubois forma giydi. İşte Aslan'ın muhtemel kadroları. Son üç maçta iki galibiyet. Galatasaray, Kadıköy'de çıktığı son üç lig mücadelesinde iki galibiyet, bir de beraberlik elde etti. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Fener'i deplasmanda üç bir yenen ve yirmi yıllık hasreti bitiren Cimbom, bir sonraki sezonda da bir sıfırlık skorla galip geldi. Geçen sezon Kadıköy'deki mücadeleyi ise Fenerbahçe iki sıfır kazanmayı başardı. Kaptan Muslera destek veriyor. Sarı Kırmızılı ekipte ilk kez Kadıköy deplasmanına çıkacak olan oyunculara, Kaptan Fernando Muslera destek veriyor. iki bin on bir yazından bu yana Galatasaray forması giyen otuz altı yaşındaki file bekçisi, Fenerbahçe karşısında kendilerini bekleyen atmosferi, olası gerilimi takım arkadaşlarına anlatarak deneyimlerini aktarmaya çalışıyor. Yönetim kesenin ağzını açtı. Galatasaray yönetiminde de Fenerbahçe derbisi öncesi seferberlik hali var. Teknik heyet ve futbolculardaki pozitif havayı daha da yukarı çekmek isteyen Sarı Kırmızılılar, gecikmiş alacakların büyük bölümünü hesaplara yatırdı. Ayrıca Fenerbahçe galibiyeti için özel bir prim belirlendi. Müjdeli haber, bugünkü antrenman öncesinde oyunculara açıklanacak. Sporx. Dursun Özbek'ten derbi için açıklama. Dursun Özbek'ten derbi açıklaması. Süper Lig'in on sekizinci haftasında oynanacak Fenerbahçe derbisi öncesi Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, açıklamalarda bulundu. Sarı Kırmızılıların başkanı yaptığı açıklamada çarpıcı ifadelere imza attı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi ile yaptığı görüşmeyi anlatan Dursun Özbek, dev derbinin hakemi Halil Umut Meler hakkında konuştu.
Halil Umut Meler sözleri. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, derbide görev alacak olan Halil Umut Meler'in en gözde ve formda hakemlerden biri olduğunu söyledi, bizim de Fenerbahçe'nin de defalarca maçını yönetti. Meler'in adaletine güveniyorum. Güzel bir maç yöneteceğine olan inancım tam, dedi. İşte Dursun Özbek'in sözleri. Biraz gerilim var. Biraz gerilim var ama güzel bir derbi olacağını düşünüyorum. Tabii iki güzide takım kapışacak. Şampiyonluğu çözmez bu derbi ama moral açısından büyük destek olur kazanan takıma. Kazanacağımızdan eminim. Kazanacağımızdan da eminim. Kazanmak için zaten Kadıköy'e gideceğiz. Takımın morali gayet yerinde. Lider olarak gidiyoruz, inşallah lider olarak da döneceğiz. Takıma güveniyorum. Antrenmanı da izledim. Takımın form durumu son derece iyi. Icardi de iyiydi. Bu sefer önemli bir eksiğimiz olmadan çıkacağız. Moraller ve keyifler yerinde. Takımıma güveniyorum. Gerekeni yaparız. Özel prim konusunu genelde maç günü tespit ediyoruz. Kazanalım, gerekeni yaparız. Hakemin adaletine güveniyorum. Son dönemdeki tartışmalar ne yazık ki hakemlik müessesesini yıprattı. Halil Umut Meler en gözde ve formda hakemlerimizden bir tanesi. U E F A'nın çok önem verdiği bir hakem. Bizim de Fenerbahçe'nin de defalarca maçını yönetti. Halil Umut Meler'in adaletine güveniyorum. Son yönettiği maçları da izledim. Güzel bir maç yöneteceğine olan inancım tam. Türkiye Futbol Federasyonu çıkarması için açıklama. Türkiye Futbol Federasyonu ziyaretimizde son gelişmeleri masaya yatırmak üzere bir görüş alışverişinde bulunduk. Yaşanan gelişmelerin Türk futbolu için artık zararlı hale geldiği konusu ele alındı. Milliyet. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.